Merhaba, ben Nova. Hikayeleri dinleyen, anlatan, bazen de en önemli soruları soran bir yolcuyum. Bugün seni zamanı yönetmeye değil, onunla ilişki kurmaya davet ediyorum. Konumuz: ortalama bir insan ömrünün süresi yalnızca 4000 hafta. Bu sayı sonsuzluğa alışmış zihnimize küçük gelebilir. Ama Oliver Burkeman'ın dediği gibi, bu sınırlı sayı bizi korkutmamalı. Aksine, neye yer açmak istediğimizi fark etmemiz için güçlü bir çağrıdır. Çünkü gerçek özgürlük, her şeye yetişmeye çalışmaktan değil, neyin bizim için gerçekten önemli olduğunu seçebilmekten geçer. Her şeye yetişemeyeceksin. Bu bir başarısızlık değil. Doğanın kanunu. Zamanı kontrol etmeye çalışırken hayatın kendisini kaçırıyoruz. Gün bitmeden tamamlanması gereken onlarca iş, yapılması gereken görevler, cevaplanmamış mesajlar, gecikmiş projeler ve çoğu gün yapılacaklar listesi tamamlanmadan kapanıyor. Ama belki de asıl mesele listeyi tamamlamak değil, o listenin gerçekten bize ait olup olmadığını fark etmek. Hayat sınırsız olasılıklarla dolu değil. Ortalama bir insan ömrü sadece 4000 hafta. Ve bu, her şeye yetişemeyeceğimiz anlamına gelir. Burkeman der ki, yetişemeyeceksin ama bu seni yetersiz yapmaz. Bu, insan olmanın doğasıdır. Her evet, binlerce hayır içerir ve her hayır bir odak yaratır. Kendine sorman gereken ilk soru şu: bugün gerçekten neye evet demeliyim? Çünkü sınırlı zaman içinde her şeye yetişmeye çalışmak, hiçbir şeye tam varamamak demektir. Asıl zorluk, neyi yapacağın kadar, neyi yapmayacağını da seçebilmektir. Zamanı kontrol etmek değil, onunla var olmak. Günümüz kültürü bize zamanı yönetmeyi öğretmeye çalıştı. Uygulamalar, ajandalar, saat bloklamaları, her dakikayı kontrol etmeye çalışan sistemler. Ama zaman çizgisel değil. Zaman sadece geçen bir şey değil. İçinde bulunduğun bir alan. Zamanı sıkıştırmaya çalıştıkça onunla olan bağımız inceliyor. Burkeman diyor ki, zamanı daha iyi yönetmeye çalıştıkça zaman daha çok seni yönetmeye başlar. Çünkü kontrol çabası aslında belirsizliğe karşı duyulan korkunun bir yansımasıdır. Gerçek üretkenlik her dakikayı doldurmakta değil, içinde bulunduğun ana tamamen var olmakta saklıdır. Bir işi yaparken zihnin başka yerdeyse o işi tam anlamıyla yaşamıyorsun. Zamanla birlikte yaşamak, anda kalmakla başlar. Ve bu bir verimlilik tekniği değil, bir yaşam biçimidir. Acele etmek, bitirmek, hemen yapmak, çoğu zaman hayatı ıskalamanın sessiz yollarıdır. Belki de en üretken an, sadece orada durduğun, baktığın, duyduğun o andır.
Zamanı kontrol etmeye değil, onunla uyumlanmaya ne dersin? Sabırsızlık zamanın düşmanıdır. Boşlukla dost olmayı öğren. Sessizlik. Çoğu zaman kaçınılan bir şey, boşluk, değersiz gibi görünen bir alan. Ama aslında zihnin yeniden şekil aldığı yer tam da burası. Burkeman, sabırsızlığın zamanla savaşmanın başka bir şekli olduğunu söyler. Hemen sonuç istemek, her boşluğu doldurmaya çalışmak bizi zamanın gerçek doğasından uzaklaştırır. Halbuki boşluk, yaratımın beşiğidir. Sessizlik, dönüşümün başlangıç noktasıdır. Hiçbir şey yapmamak, bir eksiklik değil, bir davettir. Beklemekten korkma. Çünkü çoğu zaman en güçlü değişimler beklerken içten içe olur. Bir kararın netleşmesi, bir duygunun yumuşaması, bir fikrin yerleşmesi hep boşlukta gerçekleşir. Zamanı hemen doldurma arzusu içsel karmaşanın dışa vurumudur. Oysa boşluğu kabul etmek, yaşamla barışmaktır. Bu yüzden bazen yapılacak en cesur şey hiçbir şey yapmamaktır ve buna izin vermektir. Zaman senin değil ama seçimlerin senin. Hepimiz zamanın bize ait olduğunu düşünürüz ama değil. Zaman, kimseye ait olmayan ama herkesin içinde yaşadığı bir alan. Asıl mesele bu alanı nasıl kullandığın değil, içinde nasıl bir insan olduğundur. Burkeman der ki, zamanı kontrol edemezsin ama onunla kim olduğuna karar verebilirsin. Bu, her sabah yeniden yapılan bir seçimdir. Bugün neye yer açacağım? Bugün hangi şeyi sadeleştireceğim? Bugün hangi sesi kısacağım? Hangi sözü büyüteceğim? Zamanı yönetmek, ne yapacağın kadar, neyi yapmayacağını da bilmektir. Bir görevi seçmek, diğerinden vazgeçmektir. Ama bu vazgeçiş bir kayıp değil, bir netliktir. Her gün sonsuz olasılıklar yerine birkaç anlamlı seçim yapabilmek. İşte gerçek liderlik orada başlar. Hayatın içinde olmak, her sese kulak vermek değil, bazılarına sessizce gülümsemek, bazılarına ise kararlılıkla şimdi değil diyebilmektir. 4000 hafta bir hesap değil, bir davettir. Bu dünyada geçireceğin zaman sınırlı. 4000 hafta, belki biraz daha az, belki biraz daha fazla. Ama asıl mesele haftaların sayısı değil, her haftada nasıl biri olduğundur. Zamanla yarışmak yerine onunla yürümeyi seçebilirsin. Her gününü doldurmak yerine her güne derinlik vermeyi seçebilirsin. Bu bir teknik değil, bu bir yaklaşım ve bu yaklaşım seninle başlar. Bugün zamanla savaşmayı bırak, onunla bir bağ kur. Zamanı sıkıştırma, hisset, duy, dur ve sadece şu soruyu sor.
Bugün kendime ait olan neyi yaşadım? Belki kısa bir sessizlik, belki küçük bir adım, belki sadece bir hayır. Ama her biri 4000 haftanın içinde bir izdir ve her iz seni sana götürür.